Evet arkadaşlar, bugün bir basın açıklaması için buradayız şu an. Basın emekçisi arkadaşlarımız, öncelikle ayağınıza sağlık. Kırmayıp e, davetimize geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. E, bizi bugüne kadar yalnız bırakmayan velilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Gelen gelmeyen, burada olan olmayan hepsine emeğine sağlık. Güzel bir birliktelik yaşadık bu süreçte. E, bugün açıklamamız da bir manidar oldu. İstiklal Marşımızın kabulünün günü bugün. Eğitimle ilgili bir konuda da bir mağduriyetimiz var. Bunu da bir basın açıklamasıyla sizlere duyurmak istiyoruz. Şimdi metni okumak istiyorum. Özel Bodrum Marmara Koleji iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı için açıkladığı eğitim ücretinde yüzde üç yüzleri geçen bir fiyat artışı politikası izlemiştir. Bu artış oranının ana kademe geçişleri, yani birinci, beşinci ve dokuzuncu sınıf ve okula yeni başlayan öğrenciler için geçerli olmasının yanı sıra okulda mevcut olan ara sınıflar için de geçerli olduğunu okulun muhasebe bölümü teyit etmiştir. Bu ve benzeri haksız, tek taraflı ve ticari uygulamaların önüne geçebilmek adına Milli Eğitim Bakanlığı tarafından mevcut ara sınıflarda devam eden öğrencilere uygulanabilecek artış oranı Milli Eğitim Bakanlığı Özel Okullar Yönetmeliği beşinci bölüm elli üçüncü maddesinde yer alan yönetmelikte belirlenmiştir. Bu sene bu oranı yaklaşık yüzde elli dokuz iken Özel Bodrum Marmara Koleji hukuka aykırı olarak yasal sınırın çok üstünde ve yüzde üç yüzleri geçen bir artış yapmıştır. Örneğin geçtiğimiz sene ilkokul ikinci sınıf velisi eğitim bedelini yetmiş üç bin beş yüz T L artı K D V ve yemek ücreti yirmi sekiz bin T L artı K D V olarak ödemiş iken bu sene üçüncü sınıfa geçecek olan öğrencisi için eğitim bedeli üç yüz bin T L artı K D V ve yemek ücreti doksan bin T L artı K D V olarak ödemek zorunda bırakılmıştır. Ana kademeye devam edecek öğrenciler de geçen yıllara oranla beklentinin çok üzerinde bir artış oranı ile mağdur edilmiştir. Birçok öğrenci bu zam artışı karşısında devam ettiği okulundan, çok sevdiği arkadaşlarından ve öğretmenlerinden ayrılmak zorunda kalacaktır. Öğrencilerin her sene okul değişimine gitmesi çocukların akademik devamlılığı ile sosyal ve psikolojik gelişimleri üzerinde olumsuz etkiye sebep olabilir. Bu nedenle bu konu veli için bir tercih gibi görünse de çocuklarımız için seçim olmaktan uzaktır. Bu durum velilerin çaresizliğinden, içinde bulunduğu zorunlu durumdan yararlanmaya yönelik bir tavırdır.
Bu haksız ve hukuka aykırı uygulamanın sona ermesi amacıyla okul yönetimiyle yapılan görüşmelerden maalesef hiçbir sonuç alınamamış, yönetim bu konuda tek yetkinin Özel Bodrum Marmara Koleji sahibi Hüseyin Şimşek'te olduğunu bizlere iletmiştir. Bunun üzerine sınıf temsilcisi velilerimiz sıfır altı sıfır üç iki bin yirmi dört tarihinde Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne giderek idari yoldan bu durumun önüne geçilmesi ve mevzuatın işletilmesi amacıyla İlçe Milli Eğitim Müdürü ve diğer yetkililerle görüşme, görüşme sağlamış ve beş yüze yakın itiraz dilekçeleri bırakmıştır. Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürü konunun bizzat takipçisi olacağını ve bireysel olarak verdiğimiz itiraz dilekçelerinin işleme konulduğunu, konuyu İl Milli Eğitim Müdürü'ne ilettiklerini ve müfettiş tayin edilerek soruşturma başlatılacağını iletmiştir. Gelinen bu noktada sorunun Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yapılacak soruşturma neticesinde çözüleceğini ummakla birlikte okulumuzun sahibi ve yılların eğitimcisi olarak bildiğimiz Hüseyin Şimşek'in yaşanan sürece rağmen hukuka aykırı bu uygulamayı ısrarla sürdürmeye devam etmesi durumunda her ne kadar istemesek de son çare olarak haklarımızı gerek bireysel gerekse toplum olarak, toplu olarak yargı önünde aramak zorunda kalacağımızı ve Özel Bodrum Marmara Koleji'nin veli ve öğrencileriyle davalı bir kurum olarak eğitim faaliyetini sürdüreceğini bildirmek isteriz. Geçen yılın fiyatlarını ve bu sene verilen fiyat listesini sizlere sunuyoruz. Olumlu ya da olumsuz bir gelişme olduğunda kamuoyunu tekrar bilgilendireceğiz. Kamuoyuna saygıyla duyururuz. Eyvallah. Eğer bir sorularınız varsa cevaplayabiliriz. E, hukukçu bir arkadaşımız da buradaydı. Onu da yanımıza alabiliriz. Ceylan Bey, sorar
Yarımada'daki diğer okulların fiyat politikası hakkında bilginiz var mı?
Ceylan Bey, sizi de buraya bir alabilir miyiz?
Onu da soralım. Yarımada'daki diğer e, özel okulların fiyat politikası ile ilgili bilginiz var mı?
Yani hukuksal bir şey olursa.
Mod Koleji ile ilgili evet var. Onlar da geçen sene yüzde üç yüz yapmıştı. Bu sene de tekrar zam yapıldı.
Yani bizim bir ortalama tahminde yüz yüz elli bin lira gibi bir, bir fiyat farkı var aşağı yukarı.
O da yasal olarak.
Yani yakın olan okullarla özellikle T E D ve Bahçeşehir'le ilgili bir yüz elli bin lira gibi bir fark görüyoruz.
Aranızda ne kadar özür dilerim. Evet.
Yemek ücretini hiç konuşmuyoruz artık, ona söylemeye gerek yok.
Evet. Yemek ücreti
Çok büyük bir fiyat artışı var orada.
Peki bu ara kademe e, öğrencilerine de mi zam yapıldı yoksa sene başında yapılan zam mıydı? Bunu tam anlamak adına soruyorum.
Hepsine zam yapıldı.
Bütün hepsini ayır, ayırt edilmeden, ayırt edilmeden bir fiyat listesi verildi bize.
Hem
Devam eden etmeyen ara sınıf ara sınıf diye bir ayırdım şu an söz konusu değil. Tek bir fiyat vermişler. Sanki yeni kayıt olmuşuz da biz bir okulu yeni tanış, tanım, tanıyormuşuz gibi bir fiyat var. Biz bunu görünce tabii hepimiz şok olduk bununla ilgili. Ee, bir haftadır da yoğun bir çalışma sergiledik sağ olsun arkadaşlara. Ee, bununla ilgili gerekli hukuksal ne çalışma varsa devam ettireceğiz. Sağ olsun e, veli arkadaşımız aynı zamanda avukat kendisi. Bu konuyla ilgili de ilçe milli eğitimi de beraber gitmiştik. Onun da söyleyeceği bir şeyler varsa buyursun.
Buyurun.
Yani
Yapılan açıklamaya aynen e, katılıyoruz. E, yönetmeliğe tamamen aykırı bir durum olduğunu düşünüyoruz biz. Bununla ilgili de zaten idari yoldan gereken girişimleri yaptık. E, müfettişlerle ilgili e, son soruşturmada çıkacak e, netice e, ile birlikte yargısal yollara başvurmayı da tabii ki düşünüyoruz.
Peki toplam kaç öğrencisi var okulun? Bu konuda bilginiz var mı?
bin yüz civarı değil, binin üzerinde olduğunu biliyorum yani. bin üzerinde.
İtiraz eden kaç veli var?
beş yüz tane dilekçemiz, beş yüze yakın dilekçemiz şu an ilçe milli eğitimde var.
beş yüze yakın dilekçe.
Yarı yarıya.
Evet.
Aşağı yukarı.
Ama e, tabii
Mikrofonu yaklaştırabilirseniz siz konuşalım.
yani bir WhatsApp grubu oluşturulmuştu.
Evet.
E, burada tabii katılım sayısı, yani lisede e, daha çok veliye ulaşamamış olabiliriz. E, hala o grup bağlantıları gitmemiş olabilir. Ama öğrenci sayımız bu.
beş yüz, beş yüzün üzerinde de WhatsApp grubunda sürekli iletişim kuruyorlar.
Ama bunların her birinin iki öğrencisi, üç öğrencisi olanlar var. O yüzden o dilekçelerde iki öğrenci velisiyim ya da üç öğrenci velisiyim gibi eklentiler de yapıldı zaten.
Peki bu zamlardan sonra alternatif diğer okullara kayıt yaptırmayı düşünmediniz mi?
Tabii.
Yani niye buna?
Tabii yapanlar oldu.
Ya biz arkadaşlar o konuda bir şey söyleyemeyiz. Herkes özgür iradesi var ama biz e, burada mücadelemize devam etmek istiyoruz. Çünkü haklı olduğumuzu görüyoruz. Madde çok açık. Bu maddenin uygulanmasını istiyoruz. O yüzden kimse de hani bizim için de zor bir durum. Yani bir başka bu okuldan başka okula gidiyoruz. Öyle bir şekilde karşılanıyoruz ki biz bazen hakikaten canımız sıkılıyor yani. Hani oradan kovulmuş bir veli havasıyla biz diğer okullara gidip bir mağdur olduğumuzu hissetsek ne?
Gülerek.
Yani belki ne düşündüğünü bilmiyoruz diğer okulların ama sanki e, onların eline düşmüş gibi bir his yaratılıyor. Yani biz çok bir şey yapamıyoruz orada. Sadece arkadaşlar bize görüşmelerini yapıyorlar. Yani durumumuz as- aslında gerçekten bu yani şu anda.
Şöyle şöyle söyleyeyim.
Yani
Kayıt ücretleri, yeni kayıt ücretleri çok geç açıklandı. E, dengi okulların çoğunun e, kayıtları kapanmıştı zaten. E, bu da e, çok önemli bir, e, en azından okul kurucusunun e, Hüseyin Bey'in e, bir e, taktiği olmuş olabilir.
erken kayıt indiriminden de faydalanma durumumuz olmaz.
E, başka okullara gittiğinizde siz tabii e, kayıtlarında olduğunu, e, dolayısıyla sizi almayacaklarını söylüyorlar.
Peki yüzde kaç e, zam sizin için makuldü? Hani şu an beklentiniz ne?
Bizim istediğimiz yasa uygulansın yani öyle bir pazarlık bir söz
Yasal.
T L karşılığı ne?
konusu değil ki burada. Hani yasa olmasa tutalım, pazarlık yapalım da yani yasa var ortada.
Burada şöyle bir şey söyleyeyim ben. E, Doğan Bey bir saniye.
Biz yasanın uygulanmasını istiyoruz.
Şimdi e, fiyat listeleri açıklandıktan sonra biz e, çok hızlı bir şekilde bir araya geldik. Yani bu fiyat listesini gördüğünüzde zaten e, gerçekten kabul edilebilir bir şey olduğunu, e, kabul edilebilir, kabul edilebilir bir şey olmadığını anlayacaksınız. Yani e, gerçek anlamda ahlaki ve vicdani sahip e, hiç kimsenin sunabileceği bir liste değil. yüzde üç yüz, üç yüz ellilere varan zamları e, kabul etmek mümkün değil.
Peki okul yönetimine bunu başvurduğunuzda size ne cevap verdiler böyle?
Biz okul yönetimiyle görüşmek istedik.
Sonuçta kendi öğretmenleriniz, kendi yönetiminiz.
Evet, e, ilk gün, yani listenin açıklandığı gün akabinde ertesi sabah e, biz görüşmek istedik. Görüşme talebinde bulunduk. E, en azından e, bu zamların bir izahını e, ve e, Yönetmeliğe uygun olup olmadığını e, bu konuda bir muhatap aradık ama e, maalesef e, bu konuda bir muhatap bulamadık. Yani çok kısa geçiştirmelerle bu bunlar e, Türkiye'deki şu an ekonomik koşullar koşullarla açıklandı. E, maliyetlerin çok yüksek olduğu e, şeklinde bir takım açıklamalar yapıldı bize. Bizim için çok kabul edilebilir bir şey değil. E, evet.
Ya bir sıkıntımız da bizim mesela önümüzdeki sene bu fiyat ne olacak? Yani bugün bugün bu üç yüz bin lirayı kabul eden veli seneye ne yapacağıyla ilgili soruları var. Yani yarın seneye dese ki ben bir milyon yapıyorum dese ya da bir buçuk, yani bunu bir yasal prosese oturması lazım. Bizim derdimiz bu. Her sene biz bunun işimizi gücümüzü bırakıp bu işlerle mi uğraşacağız? Her sene devam edeceğiz okula. Yani bizim devletten de istediğimiz bunun bir artık bir standarta oturulması. Sonuçta buradaki eğitilen, milli eğitimde eğitilen bir çocuk, milli eğitimin bünyesinde haberi olan ve bundan sonraki hayatında da süreci devam ettirecek öğrenci bunlar. Bunun bir standart olması lazım. Biz burada bir insanın dilin ucunda söylediği her rakamı kabul edip okula nasıl devam edebiliriz ki? Geleceğimizi göremiyoruz biz. Bizim derdimiz bu biraz da. Yani bizden sonraki arkadaşlar ya da veliler, öğrenciler mağdur olmasını istiyoruz. Bizim bugün burada olma, sizin karşınızda olmamızın en büyük sebeplerinden biri de bu.
Peki, çok teşekkürler. Başka bir şey yok.
Çok teşekkürler.
Evet.